Nasıl gidiyor?
İyi, sen nasılsın?
İyi.
Bunlar ne kadar?
Ne kadar harcamak istiyorsunuz?
Ah, yetmiş dolarım var.
Ne yazık ki hiçbirini yetmiş dolara bırakamam dostum. Şu anda hepsi peynir ekmek gibi satılıyor. Onları stokta tutamıyorum.
Burada birkaç stone var gibi görünüyor. Buna ancak yetmiş dolar verebilirim.
Ben yüz dolara satıyorum.
Bu çok saçma. Sadece yetmiş dolarım var.
Sesini yükseltmesen iyi olur.
Burada başka biriyle konuşmak istiyorum, tamam mı?
Tamam, bu konuda konuşabileceğin tek kişi var.
Ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Çık buradan hadi.
Bu koca oğlanı dışarı çıkarma vakti geldi.
Çek, çek ellerini üstümden dostum, çek ellerini.
Hadi. Hadi koca oğlan gitme vakti.
Çek. Bu aptal yerden alışveriş etmeyin.
Beni zorlama. Hadi yürü. Çık dışarı. İyi günler.
Hey, ne düşünüyorsun?
Ne demek istiyorsun ha?
Ne? Ne?
Bu ne demek?
Ne?
Ne yapmak istiyorsun?
Ne? Patron böyle mi emrediyor ha?
Ne yapacaksın?
Pekala, buraya gel adi herif. Gel de gününü göstereyim. Hadi buraya gel de sana gününü göstereyim.
Büyük annemin verdiği bir saat.
Hı hı. Ne kadar istiyorsun?
Bana beş yüz gerekiyor.
Saatin hiçbir değeri yok. Ben bunu alamam.
Hiçbir şey veremez misin?
Üzgünüm.
Ne yaptığını bilen biriyle görüşebilir miyim? Müdürün yok mu?
Benim.
Les, işimi mahvediyorsun dostum. beş yüz dolarlık saatimi rehin bırakmak istiyorum.
Kuyumcumla bir görüşeyim. Saate beş yüz dolar istiyor. Ne diyorsun?
Bu ahmak bu işi bilen biri mi?
Bu saat için ne kadar istiyorsun?
beş yüz istiyorum.
Olmaz.
Saçmalamayı kesin. Bana eşyamı verin çabuk. Gelip onu yerden alacaksın.
Yoksa ne olur? Beş para etmiyor ki.
Lanet olsun. Sana da lanet olsun.
Sana lanet olsun. Çıkar şunu buradan.
Gidelim dostum. İyi günler beyefendi. İyi günler.
Bırak beni. Ne haliniz varsa görün.
İyi günler bayım.
Ellerini üstümden.
Bakalım. Hemen iyi günler bayım.
Lanet olası pislikler.
Yardım mankenleri getirdim.
Peki ben bunların çalıştığını nereden bileceğim? Çünkü her mankene ağzımı sokacak halim yok, öyle değil mi?
Onları test edemem.
Bunları test etmem mümkün mü?
Olur.
Burayı bir dezenfekte edelim. Tamam, hadi bakalım. Evet, yolu açalım.
Göğsü şişti mi?
Evet.
Göğsü şişti.
Bu iş hoşuna gitti.
Canına.
Nefes al. Nefes. Ben biraz hızlı yaptım. Arada bir zaman olmalıydı.
Anlıyoruz. Pekala. Sadece göğsü inip kalkacak mı ona baktık.
Ne kadar istiyorsun?
İnternette tüm seti bin iki yüz dolara sattıklarını gördüm.
Anladım. yüz dolardan az verirsin.
Bence adil bir anlaşma.
Tamam.
Gördüğüm şey gerçek mi?
Şu anda dünyanın en büyük balık yemine bakıyorsun. Ben bir sanatçıyım ve bunun adı Michigan'a takıldı.
Tamam.
Üzerinde görebilirsin. Michigan'dan bazı yerler ve farklı aktiviteler var.
Neden peki?
Gezegende bunun gibi başka bir tane daha yok.
Ayrıca dünyanın en büyük balık yemi rekorunun sahibi.
üç bin dolara ne dersin?
dokuz bin dokuz yüz dolar.
üç bin. Bence bu rakamı kaçırma.
Aslına bakarsan biraz paraya ihtiyacım var. Bu yüzden üç bini kabul ediyorum.
Tamam. Anlaştık.
Bu zombi öldüren kafatası kılıcı.
Ne kadar keskin olduğunu görebiliyorum. Bu belli oluyor. Kılıcı tutmak nasıl hissettiriyor?
O çok serseri hissettiriyor.
<laughs> Evet, serseri gibi görünüyorsun.
Artık zombilerden korkmanıza gerek yok.
Ne kadar istiyorsunuz?
iki yüz elli dolar istiyorum.
Neden?
Bakın çünkü bu iki yüz elli dolar edecek bir şey.
elli dolar.
elli mi?
iki yüz elli dolardan aşağı inemez misiniz?
iki yüze ne dersiniz?
altmış dolar olabilir.
yetmiş beş dolara anlaşalım.
Yapamam.
yetmiş olsun.
Olmaz.
Ama bunu almışsınız ve şimdi de
Ha.
Evet.
kurtulmak istiyorsunuz.
Çetin ceviz çıktınız. Peki, altmış beş dolara kabul.
Yeni başlangıçlara.
Peki.
Hadi.